Hastalarımız bronşektazi ile müracaat ettiğinde öncelikle hastalığın sınırlı olup olmadığına, cerrahiden fayda görüp görmeyeceğine karar vermemiz gerekiyor. Bunun için altın standart toraks tomografisidir. Ve bu tomografi ile çok rahat cerrahiye uygun olup olmadığına karar verebiliriz. Bronşektazide cerrahi tedavi uygulayacaksak muhakkak solunum fonksiyon testini de beraber yaptırmamız gerekiyor. Çünkü solunum fonksiyon testi bize kişinin ameliyat sonrasında kalan akciğerin kendisi için yeterli olup olmayacağıyla ilgili olarak bilgi vermektedir. Eğer solunum fonksiyonu yeterli olmayacaksa bu hastalara kesinlikle ameliyat önerilmez. Akciğer dokusunu çıkarttığımızda kişi rutin hayatına devam edebilecekse bu tip durumlarda cerrahi öneriyoruz.